Merhaba sevgili yay burçları, Ocak iki bin yirmi iki yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, geçtiğimiz bir buçuk yıl boyunca Güney ay düğümünü burcunuzda misafir ettiniz. Gerçekten çok kadersel süreçlerden geçtiniz. Zaman zaman evlilik, ortaklık, iş hayatınız, maddi durumunuzla alakalı sınavlar verdiniz. Büyük bir mücadele sürecini geride bıraktınız. Artık e, müjde, e, biraz daha rahatlayacağınız bir yıl olacak iki bin yirmi iki senesi. Ancak tabii ki biliyorsunuz hayatta hiçbir zaman sınavlar bitmez. Özellikle iki bin yirmi birde, yani iki bin yirmi Mayıs ayından itibaren yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşmanızı çok istiyorum. Böylelikle kendi aranızda tartışabilirsiniz yükselen yay burçları olarak. Çünkü büyük sınavlardan geçmiş olma ihtimaliniz, büyük sorgulamalardan geçmiş olma ihtimaliniz oldukça yüksek. Ocak ayı yorumlarına geçmeden önce kanalımla henüz karşılaşan, abone olmayan arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa da yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olurlar. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. iki Ocak tarihinde Merkür Kova burcuna geçiyor sevgili yay burçları. Oğlak burcu temaları özellikle parasal gündemlerle yılın başlangıcını e, açmanızı sağladı. Şimdi ise Merkür'ün üçüncü evinize geçmesiyle beraber biraz daha sosyalleşeceğiniz, iletişim konularının ön plana çıkacağı, yakın çevrenizle alakalı gündemlerle ilgileneceğiniz, belki bazı anlaşma, sözleşme, karar, e, imza gibi e, işlemlerle ilgilenmek zorunda kalacağınız bir süreci işaret etmekte. Geçtiğimiz ay e, aslında yıla Venüs Retrosu'yla beraber başladığımız için parasal konularla alakalı durumlar biraz karışık olabilir. Ancak geçmişteki hak edişlerinizi almaya başladığınız bir sürecin de e, söz konusu olduğunu düşünüyorum. Ama e, yeni harcamalar, yeni maddi girişimler açısından da çok e, verimli zamanlarda değiliz. Yine iki Ocak tarihinde Oğlak Burcu'nun on iki derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ay sizin haritanızın ikinci evinde etkili. Demek ki parasal konularla alakalı geçtiğimiz aylarda yaşamış olduğunuz sıkıntılar, sorunlar sizi bir yeniliğe mecbur bırakıyor bu alanda. Ee, belki yeni bir işe girmek istiyorsunuz, belki yeni bir gelir kapısı elde etmek istiyorsunuz, belki yeni bir harcama yapmak istiyorsunuz ama yine de e, burada Venüs'ün retro olduğunu unutmamakta fayda var e, bu alanda. Belki yanlış harcamalar yapılabilir, yanlış maddi girişimlerde bulunabilir. O yüzden daha temkinli olunması gerekiyor. üç Ocak'ta Jüpiter e, ay düğümleriyle kare açıya girecek. E, Jüpiter'in ay düğümleriyle sert bir kontağı olacak. Artık son kez e, burcunuzda ve tam karşınızda İkizler Burcu'nda ay düğümlerinin etkisini hissediyor olacağız. Jüpiter de yıl sonunda Balık burcuna geçiş yapmıştı. Bir derece kadar Balık burcuna ilerlemişken e, özellikle yükseleni ilk derecelerde olan yay burçlarını oldukça etkileyecek bir görünümden bahsediyoruz.
Burada Jüpiter'in dördüncü evinize geçmesiyle beraber evet zaman zaman yükselen burcunuza kare görünümler alacaksınız. Büyük olaylar yaşayabilirsiniz. Bazen fazla cesur davranabilirsiniz. Ancak Jüpiter zaten sizin yönetici gezegeniniz, size şanslı etkiler getiriyor ve onun enerjisine açıksınız. Bu etkiyle beraber özellikle evli yay burçları veya ortaklı girişimler içerisinde bulunan yay burçları adına e, tekrar bir hatırlatma söz konusu olabilir. Bu süreçte özellikle geçtiğimiz bir buçuk yıl boyunca ikili ilişkilerde kendi bireyselliğinizi korumak e, adına bir takım kadersel döngülerden geçtiniz. Şimdi ise bu alanda eğer çözemediğiniz problemler varsa bunları size tekrar hatırlatacak e, bir süreci işaret ediyor açıkçası gezegenler. Dolayısıyla burada ikili ilişkilerde bir takım krizler çıkabilir. Aile hayatıyla alakalı çözülmeyen problemler varsa bunlar tekrar gün yüzüne çıkabilir gibi gözüküyor. Birçoğunuz için evlilik kararı almak, boşanma kararı almak, taşınma gibi gündemler de yine bu açıyla beraber tetiklenebilir. Tabii ki dereceler oldukça önemli. Özellikle ilk derecelerin etkileneceğini söyleyebilirim sevgili yay burçları. on dört Ocak tarihinde Merkür Retrosu başlıyor. on derece Kova burcunda Merkür Retro hareketine başlıyor olacak. Üçüncü evinizde sizin. Özellikle ay başında başlatmış olduğunuz girişimler, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar ve kararlarla ilintili olarak tekrar bir gözden geçirme süreci yaşıyor olacaksınız. Merkür Retrolarında yeni anlaşmalar yapmak, yeni kararlar almak, yeni fırsatlara yelken açmak çok da uygun olmuyor biliyorsunuz ki. Ancak eski kararlarınızı gözden geçirmek adına bir takım fırsatlar yakalayabilirsiniz. Çevrenizde bol bol istişarede bulunabilirsiniz. Belki yakın çevrenizin desteğiyle e, mevcut durumun içerisinden çıkmanız daha kolaylaşabilir gibi gözüküyor. on yedi Ocak tarihinde Yengeç Burcu'nun yirmi yedi derecesinde bir dolunay meydana gelecek. E, bu dolunay oldukça ilginç çünkü Kasım ayı itibariyle başlayan tutulmalar döngüsünde öncelikle Kasım ayında yirmi yedi derece Boğa burcunda bir ay tutulması yaşadık. Akabinde Aralık ayında İkizler Burcu'nun yirmi yedi derecesinde bir dolunay yaşadık. Şimdi ise Ocak ayında Yengeç Burcu'nun yirmi yedi derecesinde bir dolunay yaşıyoruz. yirmi yedi derecenin sürekli olarak üç aydır bize vurgulanması aslında üç aydır farklı alanlarda bir sürecin artık tamamlanmasına, evrimle, evrimleşmesine, daha doğrusu evrim geçirmesine fırsat tanımamız gerektiği ve sürekli olarak aynı mesajın farklı kanallardan geldiğini gösteren bir etkileşim. Yengeç Burcu sizin haritanızın sekizinci evini yönetiyor. Burada özellikle ortaklaşa finansal konular, parayla alakalı gündemler, bunun yanı sıra alacak verecek dengesi, E, belki borçlarınız, vergi, nafaka, miras alacakları gibi konular gündeme gelebilir. Aynı zamanda biraz da krizler evidir. Öngöremediğiniz krizler sizi biraz zorlayabilir psikolojik olarak. Beklemediğiniz borçlar söz konusu olabilir ama belki bir borcunuzu kapatıp tamamlayabilirsiniz ve e, bu süreçte sizi sürekli olarak sıkıntıda tutan bir meselenin artık sonuna gelebilirsiniz. Keza yine ameliyatlar e, gündeme gelebilir. Ameliyatlarla alakalı da neticeler almaya başlayacağınız bir etkileşim. Zaten zamanı geldiğinde dolunayları detaylı bir şekilde inceliyorum biliyorsunuz ki. E, bu videoda çok fazla detaylara girmeyeceğim. on sekiz Ocak tarihinde Uranüs retrosu bitiyor. on derece Boğa burcunda Uranüs düz seyrine başlıyor olacak. Uranüs biliyorsunuz ki iki bin on sekiz yılından bu tarafa Boğa burcunda ve özellikle para piyasalarıyla alakalı, sahip olduklarımızla alakalı ciddi devrimler yarattı. Ancak retro süreçlerinde özgürleşmemiz gereken alanları bize biraz daha vurgulayarak, biraz daha hatırlatarak bu alanlarda sürprizler getiriyor açıkçası. Uranüs Boğa burcundan sizin haritanızın altıncı evinde özellikle geçtiğimiz yıllarda iş hayatınızla alakalı, sağlığınızla alakalı, beraber çalıştığınız insanlar ve gündelik rutinlerinizle alakalı ani ve sürpriz değişimler getirmiş olabilir. Ancak geçtiğimiz beş altı ay boyunca bu alanda bir tıkanıklık, bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Belki bazılarınız sağlık problemleri yaşadınız. Belki bazılarınız beraber çalıştığı insanlarla alakalı öngöremediği süreçler deneyimledi. Bazılarınız ise iş hayatında bazı şeyleri değiştirmek isterken değiştirememiş ve sürekli olarak aynı döngüde bocalamış olabilir. Bu nedenle bu alanda ciddi bir özgürleşme yaşamak adına aslında Uranüs Retrosu'nun bitmesi, hangi değişimi yapmak istiyorsanız, hangi alanlarda değişiklikler istiyorsanız bu alanda size hizmet etmeye başlayacak anlamına geliyor. Ocak ayı tabii bunu hemen hissedebileceğimiz bir ay olmayabilir. Ağır hareket eden gezegenlerin etkileşimleri uzun vadeye yayılıyor biliyorsunuz ki. Dolayısıyla burada özellikle diyete başlamak isteyen, spora başlamak isteyen, hayatına yeni bir rutin katmak isteyen yay burçları varsa, belki iş değiştirmek isteyen yay burçları varsa artık Ocak ayı itibariyle buna daha açık bir enerjiyle karşı karşıya kalacaklar. on dokuz Ocak tarihinde Güneş Kova burcuna geçiyor. Güneşin artık Oğlak burcundan çıkarak Kova burcuna yerleşmesi iletişimle alakalı konuların hayatınızda daha aktif bir şekilde kendisini göstereceğini ifade ediyor. Burada özellikle etrafınızdaki eril figürler, belki kardeşleriniz, kuzenleriniz, arkadaşlarınızın hayatındaki etkileşimler önem kazanabilir. Aynı zamanda çevrenizle ilgilenmeniz gerekebilir veya çevrenizin gündemleriyle ilgilenmeniz gerekebilir gibi gözüküyor. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler adına da bir takım fırsatlar çıkacak gibi, ancak Merkür'ün retro olduğunu unutmamakta fayda var. Yani bu alanda evet durup değerlendirme yapabilirsiniz. Ancak e, harekete geçmek açısından çok da e, uygun bir dönem olmayabilir. yirmi dört Ocak tarihinde Mars Yay burcundaki transitini tamamlayıp Oğlak burcuna geçecek.
Mars'ın Oğlak Burcu geçişiyle beraber artık e, aksiyonu kaynaklarınızı e, harcamaya, yönetmeye e, ilişkin kullanıyor olacaksınız. Özellikle daha çok kazanmak isteyeceksiniz, daha çok harcamak isteyeceksiniz. Yani para trafiği ile alakalı bir atraksiyon söz konusu. Dolayısıyla bu alanda harcamalar noktasında daha temkinli olmakta fayda var. E, gereksiz harcamalar yapılabilir, e, kaynaklar har vurup harman savrulabilir. Ancak para kazanma konusunda da oldukça hırslı olacağınızı söyleyebilirim. yirmi dokuz Ocak tarihine geldiğimizde ise Venüs retrosu bitiyor. İkinci evinizde Oğlak Burcu'nda tekrar on bir derece Oğlak Burcu'nda Venüs düz seyrine başlıyor olacak sevgili yay burçları. E, bu etkileşimde özellikle parasal konularla alakalı belirsizlikler, e, kararsızlıklar söz konusuysa daha pozitif bir e, etkiye giriş yapıyor olacaksınız. Tahmin ediyorum ki Ocak ayı boyunca parasal girişimlerinizle alakalı e, gündem çok belirsizdi. Ancak artık Şubat ayı itibariyle bu konuda daha net, daha keskin, daha kararlı adımlar atabiliyor olacaksınız sevgili yay burçları. Evet, Ocak ayına dair anlatmak istediklerim bunlar. Umarım keyifli, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. iki bin yirmi birde neler yaşadınız yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Mutlu bir ay olsun. Hoşça kalın.